Ya İlayda, artık Kaan abişimizi bulmamız lazım.
Ben Kaan abişimi çok özledim.
Ya tamam, ağlayıp durma. İlayda, yeni şeyler keşfettim. Gözlüğümü takacağım. Şimdi iletişim antenini gidip çatıya koyacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Artık bu işi çözeceğim. Bu iletişim anteni sayesinde abişimin beynine bir şey gönderip, sinyal gönderip onunla iletişim kurabileceğim. Sonra ne olacağını söyleyeyim. Abişimin yerini soracağım. Evet arkadaşlar, şu an iletişim antenleri çalışıyor. Burada da diğer şeyler var şöyle gördüğünüz gibi. Şuraya çıkıp gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şöyle havadan göstereyim arkadaşlar. Şöyle gösterdim, tamam. Arkadaşlar iletişim antenleri çevriliyor. Herhalde abişim şuralarda bir yerlerde olması lazım. Evet. Abiş. Durun arkadaşlar, hemen şunu ayarlayayım. Hop şunu etkin yapalım. Hop bunu da etkin yapalım. Hop bunu da etkin yapalım. Hop bunu da etkin yapalım. Arkadaşlar güneş panellerini açtık. Bunların elektriğini de kapatmıyoruz hiçbir şekilde yani. Bunlara sınırsız elektrik veriyoruz. Tamam, yaklaşıyorum. Abiş. Beni duyabiliyor musun abiş? Abiş.
Aa Efe.
Ah. Beynine girdim. İlayda duyabiliyorum. Abiş beni duyabiliyor musun?
Ama sen neredesin? Yoksun etrafımda nasıl?
Abiş özel bir şey tasarladım, yaptırdım. Şu an seni duyabiliyorsun. Yani beyine girdim. Allah.
Oha. Çok iyi. Geliyorlar geliyorlar. Ben kapatmak zorundayım.
Abiş nerede olduğunu söyle abiş.
Efe burası
Abiş.
Sen orada kimle konuşuyorsun? Gel bakayım buraya.
kimseyle kimse Efe kapatmam lazım.
Emin misin kimseyle konuşmadığına?
Yok öyle bir şey. Siz yanlış duymuşsunuz.
Allah Allah. Neyse, bunun içinden iyice çıkamayacaksın.
Ya siz manyak mısınız ya?
Doktorun tam emri var. Bu iyice yaklaşıyor. Neyse ki bize zarar veremeyecek. Eğer kaan style bize bir oyun yapmaya çalışırsan seni vururuz. Bunun da emrini aldık. Haberin olsun.
Lan sen kimi vuruyorsun? Tavuk mu vuruyorsun? Aa, lan çıkamıyorum.
Ahaha, oradan çıkamazsın kaan style'a. Korumalarla beraber kalın içeride. Hadi bakalım. Ben gidiyorum.
Hayır ya olamaz.
Alo. Abiş beni duyabiliyor musun?
Efe duyuyorum duyuyorum.
Abiş neredesin?
Vallahi Efe beni bir yere kaçırdılar. Etrafında beyaz beyaz betonlar var. Sonra bir tane baloncuk var. Çıkamıyorum oradan. Kaldım.
Oo, özel baloncuk mu?
Ya Efe buna seviniyor musun? Ben çıkamıyorum buradan. Çıkamıyorum.
Ya abi sevinmiyorum tabii ki de, neyse.
Allah.
Abiş tamam. Bana bir tarif et yani abiş, nerede olabilirsin? Biraz çalıştır saksıyı.
Ya saksıyı çalış bir şey görmüyorum ki.
Abiş.
Nerede olabilirim? Ama bizim şehrin yakınlarında olabilir bak. Çünkü yani bir ses duyuyorum.
Yüksekte misin peki?
Evet. Evet, çok yüksekteyim. Şehirden yani seslerini duyabiliyorum.
Ha, abiş tamam o zaman. Yani abiş neyse, özel bir güç daha kullanacağım. Bunu da yeni ürettim. Bekle abi, şimdi hazır mısın?
Ne yapacaksın? İnşallah kötü bir şey değildir.
Yok abi çok kötü bir şey değil. Abiş şimdi özel bir şey var. Şimdi tam olarak abi şuralarda bir yerlerde olmalısın. Evet abiş seni buldum.
Ne var, ne oluyor?
Abi şu an belediye binasının yanındasın.
Hatta insanlara falan da bakıyorum.
Vay hainler, belediye binasının yanında kaçırmışlar bir de.
Evet abiş, evet. Tamam abiş.
Efe vallahi etrafımda çok fazla adam var, yardım lazım. Bir şey de yapamıyorum onlara.
Sen rahat ol, ben geleceğim abiş. Ama o dediğin balonu nasıl yeneceğim abiş?
Allah bilmiyorum, bir yolu bulursun, hadi ben sana güveniyorum.
Abiş tamam, bağlantı kesilebilir, görüşürüz. Kesildi bile. Arkadaşlar şimdi bunlardan ne alabiliriz? Şunları, bütün silahları alalım arkadaşlar. Ne var ne yok her şeyimize beraber saldıracağız yani. Allah ne verdiyse ta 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 ta. Arkadaşlar hop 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 tamam. Gözlüğü takayım daha iyi. Arkadaşlar her şeyimizi yaptık. Ben bunu yakına takarım. Arkadaşlar ya yağmur da başladı. Bu nasıl olacak ve ben buradan geçemem ki. Neyse şuradan geçeyim. Yanların birisini şöyle koyalım şuraya. Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım gidiyoruz. Ya bu yağmur olmasa olmaz mıydı ya? Keşke şu yağmur dinse şu an. Of. Allah Allah. Arkadaşlar neyse. İlayda'ya söyleyip yağmuru durdurtturdum. Arkadaşlar abimin dediği yer evet burası. Bakayım. Arkadaşlar evet burası.
İmdat.
Aha abimin sesini duydum. Ulan. Lan. Allah sana, Allah sana, Allah sana. Seni yaktım. Oy. Hop şöyle havadan şöyle atsam yetişir mi? Abiş. Dayan abiş dayan.
Efe, Buralarda mısın?
Evet abiş gel. Allahu Ekber.
Kurtar beni.
Tak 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 tak. Tamam abiş tamam geliyorum. Sakin ol abiş dayan. Oo hainler sizi. Pişmişti kızartma tavuğu. Yaktım tamam. Abiş hazır mısın?
Hazırım, hadi kurtar beni.
Hop. Bam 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 bam. Bunu da bitirdim. Abiş tamam geldim dayan.
Yukarıda da var, yukarıda da.
Abi şeyin içine giremiyorum. Abi aşağıya da kaplıyor bu, girilmiyor.
Efe ne yapacağız? Of.
Abi bakayım.
Aa vurmayın. Aa.
Abi abi. Arkadaşlar bunu bir şekilde kapatmamız lazım. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Abi bir şey söyle. Bir kapatma düğmesi falan yok mu orada?
Yok yani burada bir makine var da dur bakayım kırmaya çalışayım. Aa vurmayın. Böğrüme vurdular. Böğrüm ağrıyor.
Abi.
Karnıma vurdular, karnım ağrıyor.
Abi. Of abi bir şeyler söyle, yap bir şeyler, hadi aç şunu girebileyim.
Ah.
Hayır abiciğim ölüyor mu? Of. Arkadaşlar şurada bir şeyler olması lazım ya. İlla ki bir şeyler vardır yani. Ah. Arkadaşlar bir güçleniyorum. Gerçekten bu takınca bir güçlülük geliyor. Arkadaşlar. Oo, Efe Berke gücü.
<coughs> Arkadaşlar girebiliyorum. Abiş. Lan oğlum siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum siz kimsiniz lan? Kimsiniz abişimi içeri alıyorsunuz? Lan fake nerede? Yanma seansı. Yan bakalım yan. Abiş, abiş şu gözlüğü giy abiş. Şu gözlüğü giy. Giy hemen bunları.
Aa.
Hadi abiş giy. Hadi abiş.
Lan!
Ne oldu?
Açıldı bu yine. İkimiz de içeride kaldık.
Allah kahretmesin ya. Şimdi gerçek.
Ya al işte.
Abi nefesim daralıyor.
Sen al, sen al bunları, sen al.
Hayır abi hayır, sen kaç saattir buradasın?
Hayır işte sen al, o yüzden sen al.
Ben de almayacağım, sen de almayacaksın abi.
Aa, aa.
Abi hayır.
Arkadaşlar abişimin nereye gittiğini öğrendim. Ve şimdi ben de oraya gideceğim. Hadi bakalım. Uçalım şöyle bir.
Abi dayan. Dayan.
Abiş ne oluyor burada?
Gideceğim Efe.
Aa ileride içeri girdir aç abi.
Sen nasıl girdin buraya?
Abiş benim özel güçlerim var ya, istediğim gibi girip çıkabiliyorum bak.
Nasıl yani?
Biz çıkamıyoruz ama ileride.
Ne yapmam lazım söyleyeyim bana, ben yapayım hemen.
İleride bu şeyi kapat yoksa öleceğiz.
Baloncu gitmesi lazım.
Tamam ayarlıyorum. Ah!
Ah.
Aha kapandı valla.
Oh.
Oh artık özgürüz.
Abi vallahi özgürüz abi, çabuk kaçalım buradan, çabuk çabuk.
Aa,
Aa, Allah.
lan lan dur pardon, havaya sıkacaktım.
Abi koş. Şuradan kaçalım, sonra havaya sıkarsın. Abi bu maymun belediye başkanı korumaları. İleride yağmuru kapat abicim. Bizi hiç görmedi mi?
Tamam abi kapatacağım.
Şuradan seni kaçırırken yani nasıl görmüyor bunlar? Ben onu anlamadım yani.
Ya valla.
Gerçekten bu korumaların beyninde sorun var.
Ya ben burada geldim abiş.
Ya al işte ya.
Dur açıyorum.
Eyvallah abiş.
Rica ederim abicim.
Efe beni nasıl kaçırdılar biliyor musun Efe?
Nasıl abiş? Gel yürürken anlat.
Kafama vurdular arkamdan. Ben görmeden baygın baygın bir baktım burada uyandım.
Oha! Abiş peki kafana neyle vurdular?
Galiba kalın bir oduna vurdular.
Abiş. Oradaki odun.
Kafam acıdı ya.
Valla. Odun da büyük ihtimalle yaktıkları ormandan şey yaptılar.
Büyük ihtimalle. Ulan ya, ulan ya.
Abi istiyorsan bir pansumana gidelim.
Neye gidelim?
Pansuman.
He, yok yok canım, gerek yok.
Abi zaten azıcık bir beynim vardı yani. Yani vurmuşlar.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ne diyorsun? Eşek sıpasları.
Arkadaşlar.
Abiş!
Allah! Aa popom yanıyor.
Bak.
Abiş koşun koşun.
Ne oldu?
Abiş Doktor Ahmet çarpılmış.
<laughs> Evet.
Vallahi Doktor Ahmet. <laughs>
<laughs>
Abi ama bak. Tebrik etmen gereken şeyler var. Yemin ederim. Gel bak eve. Yani bu düzeneyi kaç gündür uğraşıyorum seni bulmak için.
Ha, geldim.
Anladın mı? Bunu farklı birisi olsa yapmaz yani, anladın mı?
Oy, o ne lan?
Vallahi bunu başka kimse yapmaz abi. Bak kardeşinim diye demiyorum ama bu kadar zeki olmak bazen beni yoruyor.
Dur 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 dur. <laughs>
Ne oldu abi? Ah kulağım! Ah yok oldu. Allah Allah. Neyse. Abi gel.
Ya Efe sen neler neler yaptın bak. Valla şey de görmeye başladık ha Serap.
Abi ama gururlanıyorsun değil mi? Bak şu hareketlere bak abi. Bak şu an yanımızda olduğun için havadalar. Anladın mı? Mesela bunların ikisi de sola çevrilmişti abi, tamam mı? Buradaki etkin şeyleri de açtım. Güneş enerjisiyle onları elektriğe bağladım. Hem de paradan da kısmış olduk burada.
Helal lan sana. O zaman elektrik parası az gelecek.
Sonra abi.
İyi iyi.
Evet abi evet, bunları biraz daha yükselteceğim. Ama bunlara işte bir 5 milyon verdim.
Efe senin arkanda roket mi var?
Nasıl yani roket? Oo.
Hayır abi.
Harbiden roket var.
Harbiden roket var.
Ya sen bilmiyor muydun?
Hayır. Bunu nasıl uçuruyor abi?
O bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Ben de ilk defa gördüm abi. Benim arkamda roket ne yarasın ya? Vallahi değişik.
Ha, İlay da geldi sana taktı değil mi?
Neyse. <coughs> Büyük ihtimalle öyle olabilir. İlayda. Neyse abicim artık elektrik faturasını da sen çalışa çalışa ödersin.
Niye ya, ben ne yaptım ya, bu ne ya?
İlayda en son sen savaşa geldiğin için sana bağlandı her şey abicim.
Lan Hamsi Efe. Ben olmasam oradan seni kim kurtaracaktı ha? Seni var ya. Abiş ne yapıyor bu?
Buna niye hiçbir şey isteme abiş?
Bekle bekle, ben onu işlettireceğim şimdi.
Yapma abiş, yapma, hayır. İstemiyorum, yapma.
Osman Tokadı diye bir şey vardır, bilir misin Efe?
Abiş bilirim.
Puh! Gel lan buraya gel.
Tupuk tupuk Allah!
Hay. Hop. Tamam.
Aha bayılmış taklidi yapıyor abiş. Neyse buna bir tüküreyim de. Puh!
Şşt, lan bayıl. Abiş bayılma taklidi yapıyorum. Burada 5 numaralık bir oyunculuk yapıyorum. Hiç.
İlayda.
Bak bakayım bana.
Sana kötü bir haberimiz var.
Yok söyleme, istemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Sen işte bütün oyuncaklarını sattık yani.
Tamam söyle söyle söyle.
Efe sen ne yaptın böyle, mavi meşale falan yanıyor.
Evet abi evet, onu da İlayda'ya hediye yani. Abi şimdi şöyle bir şey var.
Sen.
Bu bütün paraları toplamak için İlayda'nın oyuncaklarına kadar sattım yani. O güneş enerjisine.
<laughs> Hayır.
Gitti hepsi biliyor musun?
<laughs> Abi kaç kaç kaç.
Oğlum oyuncaklar o kadar eğitiyor muydu?
Arkadaşlar bu arada evimizdeki Türk bayrakları nasıl olmuş yani? Bayağı gayet güzel olmuş. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz zaten demişsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.